Genç MÜSİAD sunar. Anlatsam İnovasyon Olur.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Genç MÜSİAD olarak hazırlamış olduğumuz Anlatsam İnovasyon Olur podcast programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Hasan Basri Karadeniz. Programımızın bugünkü misafiri Rubik Para Yönetim Kurulu Başkanı Reşit Yusuf Akbal.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Tabii dinleyicilerimiz şu an bizi görmüyorlar. Şu anda sizin ofisinizden gerçekleştiriyoruz bu yayını. Bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Efendim malumunuz üzere bugün finansal teknoloji şirketlerini konuşacağız. Finansal teknoloji şirketleri, yani kısa adıyla fintech şirketleri, finansal hizmetlerde yenilikçi çözümler sunarken geleneksel finans sektörüne hız, erişilebilirlik ve verimlilik gibi imkanlar kattı. Bu bağlamda sizce fintech şirketlerinin finans sektöründe önemi nedir?
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi fintech konsepti, ekolü aslında finansal ekosisteme, finans ekosisteme çok fazla yenilikler getirdi. Bazıları yıkıcı oldu, bazıları çözücü, yenilikçi yaklaşımlar oldu. Ama hepsinden öte önce bir fintech kavramını anlamak gerekir. Finansal teknolojiler dediğimiz bu konsept aslında iki bin sekiz mali krizinden sonra biraz daha ön plana çıkmaya başladığını görüyoruz. Bunun sebebi de işte o zaman mortgage diye tanımlanan o krizde tüketicinin bankacılık ekosistemine ve servislerine dair inancını kaybetmeye başlaması, oradaki bir takım hizmetlerin yetersiz kalıyor olması, buradaki teknoloji yaklaşımlı bir takım ürünleri ve servisleri ön plana çıkarmaya başladı ve bu bankalardan çıkan bazı ekiplerin girişimleri ve inisiyatifleriyle finansal teknolojiler dikeyinde kendi bir ekosistem inşa edilmeye başlandı. Tabii bunun toplumda da bir karşılığı oldu. Özellikle Batı Avrupa'da son zamanlarda çok karşımıza çıkıyor. Cashless society dediğimiz nakitsiz topluma doğru bir yöneliş söz konusu. Burada fintechlerin rolü çok önemli. Şu an bir yurt dışı seyahatinizde siz de fark edeceksinizdir. Nakitin kullanımı çok azaldı. Dolayısıyla fintech dediğimiz zaman biraz niş bir teknoloji gibi kulağa geliyor ama günlük yaşantımızda çok içinde olan bir kavram. Çok içinde olan bir konsept diyebiliriz. Tabii kısaca örnek verecek olursam mesela pandemi döneminde çok konuştuk. Temassız ödemeler, işte hafta sonu F E S'le para transferleri, Q R kodlu ödemeler, bunlar hep aslında fintech ekosisteminin yaklaşımlarıyla ortaya çıkmış ürün ve servisler. Burada fintechlerin bu anlamda bankacılığa kattığı bir diğer avantaj ise masrafsız bankacılık yaklaşımını ortaya koyması oldu diyebilirim. Yani özellikle Avrupa'da bankacılık işlemlerle İşte para transferinden tutun para çekmeye, alacağınız her türlü hizmette ciddi fahiş ücretlendirmeler olabilirken ülkemizde şu an çok hissetmiyor olabilirsiniz. Masrafsız bankacılık ülkemize gelişmiş bir konsept olabilir ama dünyada masraflı çok iş olduğu için fintechler burada bir takım teknolojik yaklaşımlarla bankaların operasyonel maliyetini düşürerek aslında globalde bu masrafsız bankacılık yaklaşımını dikte etti diyebiliriz. Bu anlamda finansal ekosisteme ciddi bir katkısı oldu. Olmaya da devam ediyor. Yine bugünün artık normal haline gelmiş, bankaların da artık normalleştirdiği bir takım servisler fintechlerin zamanında ortaya koyduğu icatlar oldu diyebiliriz. İşte bugün bakıyorsunuz müşterilerin uzaktan hesap açmak suretiyle uzaktan banka hesap edinimi gibi bir takım yönetmelikler yayınlandı. Bunları biz çok daha öncesinde dijital cüzdanlar aracılığıyla yapıyorduk. Yani müşterinin ne şubeye gelmesi gerekiyordu ki bizim şubemiz yok. Ne de herhangi bir fiziki yere evrağı imza atması gerekiyordu. Görüntülü dijital onboarding'de bu işleri yapabiliyorken bugün bankalar bunları daha yeni yeni elde etmeye başladı. Günün sonunda özetleyecek olursak bugün bankacılık için, finans ekosistemi için norm olan şeyler fintechlerin geçmişindeki alışkanlıklarıydı diyebiliriz.
Siz de bir girişimle bu ekosisteme dahil oldunuz efendim. Bu girişim Rubik Para. Rubik Para nedir? Kuruluş hikayesini ve bu fikir nasıl ortaya çıktı? Sizi bu fikre, bu yola yönlendirenler nelerdir? Bunları bizimle paylaşır mısınız?
Rubik aslında Fuzuli Holding'in bir kurum içi girişimcilik hikayesi olarak yola başladı. Yaklaşık bir beş yıl süre önce biz özellikle pandemide ne yapsak ne yapsak diye çok fazla vaktimiz oldu düşünecek. Bu çerçevede kendi işlerimize odaklandık. Kendi işlerimizle alakalı stratejik tamamlayıcı ne tür hizmetler edinebiliriz, ne yapabiliriz diye bakarken tabii holdingin iki temel Fuzuli Holding'in iki temel ekosistemi var. Biri gayrimenkul, biri de finans ekosistemi. Bu finans ekosisteminde ödeme sistemlerinin ciddi bir stratejik ve kritik rolü olduğunu fark ettik. Çünkü bizim hem müşterilerimizle hem tedarikçilerimizle, çözüm ortaklarımızla aramızda ciddi bir cari ilişki var. Sürekli bir para akışı var ve bu akışın yönetimiyle alakalı ödeme sistemlerinin kritik ve stratejik rolünü de fark ettik. Tabii biz bunları işveren seviyesinde, biraz daha yönetim seviyesinde, kendi aile şirketi içerisinde, aile içerisinde istişare ederken paralelinde kurum içerisindeki profesyonellerin de benzer bir kanaati olduğunu bir toplantı esnasında istişare ederken tevafuken öğrendik. Yani aslında bir telepatik iletişim olmuş diyebilirim. O dile dökülünce de o zaman biz bu işe niye girmiyoruz diye bir pazar araştırması, daha sonra da daha detaylı kapsamlı bir araştırma yaptık. Ve bu çerçevede elektronik para ve ödeme kuruluşu iş modelini referans alarak Merkez Bankası'nın kapısını iki bin yirmi yılının Kasım ayında çaldık diyebilirim. Tabii bu süre zarfında yani bir işe girmenin, bir işe başlamanın bir temel, bir basit, sade bir hikayesi olamaz. Bu sadece Rubik için konuşmuyorum. Bu serüven esnasında etkilendiğimiz çok faktör oldu. Kendi deneyimlerimiz de oldu. Dışarıdan edindiğimiz bilgiler de oldu. İlham aldığımız kişiler de oldu. İşte bir tanesinden çok kısaca bahsedecek olursam bir yurt dışı seyahatindeydik. Hatta Genç MÜSİAD'ın Pekin'deki bir programı için Çin'e seyahat etmiştik. O esnada taksiden inip otele doğru yürürken kaldırımda bir dilencinin Q R kodla dilendiğini gördüm. Yani önüne kaldırımda bir tane kağıt koymuş. Kağıdın üzerine Q R kodu koymuş.
Q R'ı taratıp dilenciye yardım yapabiliyordunuz. O esnaya kadar zaten biz hiç nakite dokunmamıştık. Yani Çin iki bin on dokuz yılında nakitsiz toplum dediğimiz o fintech'in getirmiş olduğu standartları çoktan özümsemişti. Biz onun ülkemize gelebilme ihtimalinin çok yakın vadede olacağını düşünerek bununla alakalı neler yapabiliriz'i o zaman da biraz aslında düşünmüştük diyebilirim. Yani bu şahsi deneyimlerimiz ve burada birinci jenerasyonda çok önemi var. Biz şu an ikinci kuşak olarak ben işin başındayım ama birinci kuşağın da bizi bu konuda yönlendirmesi ve bu farkındalığı olması çok kıymetliydi. Bu sinerjiyle beraber Rubik Para kuruldu. Ama Rubik Para'yı sadece hani bir ticareten işlerimizi, ekosistemi tamamlayıcı bir hizmet gibi de görmedik. Biz Rubik Para'yı bir kurum içi girişimcilik projesi olarak da ele almak istedik. Bugün farkındaysanız bunu biz profesyonellerle beraber kurduk diyorum. Kurum içi girişim diyorum. Çünkü burada ciddi bir profesyonel inisiyatifi var. Çalışanların buradaki direnci ve bizi bu konudaki motivasyon olmasa biz kendimiz bu işi belki sadece toplantılarda konuştuğumuz, gündem aldığımız ama sonrasında arka plana attığımız bir iş olarak değerlendirecektik. Çünkü kendi operasyonel yoğunluğumuz yeni bir işe girip girmeme konusunda bizi düşündürüyordu. Ama arkadaki çalışan inisiyatifi ya zaten bunu sahiplenecek biri var, hadi biz yürüyelim düşüncesine getirdi bizi. Bu anlamda Rubik bizim holding içinde de bürokrasiyi kırıp sinerjiyi oluşturduğumuz bir enstrüman oldu diyebilirim.
Efendim bahsettiğiniz gibi Fuzul Holding sizin bir aile şirketiniz. Aile şirketlerinden elde edilen tecrübeler de iş dünyasında hem avantajlar hem de dezavantajlar oluşturabiliyor. Ve siz de bu aile şirketinden elde ettiğiniz deneyimle startup olarak kurduğunuz şirket size nasıl avantajlar sağladı? Bu aile şirketinden elde ettiğiniz deneyimin size bir dezavantajı oldu mu bu noktada?
Tabii hem avantajlarını hem dezavantajlarını yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz. Ama avantajlarından, güzelliklerinden bahsedecek olursak öncelikle iki sıfır önde başladık klasik bir girişimciye göre. Yani bugün startup diye adlandıracağım sıfırdan yükselip de bir yerlere gelen girişimcileri ve girişimleri ben çok takdirle izliyorum. Ama çok da riskli bir yolculuk yaptıklarını biliyoruz, şahit oluyoruz. Yani baktığınız zaman işte klasik bir rasyo vardır. on girişimden biri ikisi yükselir, diğer sekizi batar ama o ikisi ortalamayı yukarı çeker zaten gibi temel yaklaşımlar var. Bunun sebebi girişimcinin ürünü veyahut da hizmetinden ziyade girişimcinin o serüven esnasındaki finansal kabiliyetinin yetersizliği veyahut da insan kaynağından, organizasyonel destekten yoksunluğu. Ne demek istiyorum? Bugün çok iyi bir girişim fikriniz olsa dahi, çok iyi bir kabiliyetiniz olsa dahi eğer yaktığınız parayı, finansal nakit akışınızı yönetemiyorsanız ve bir yerde tıkanıyorsanız girişim yok olmaya mahkum oluyor. Ve yine aynı şekilde ekibinizi kurmada, bu ekibinizi yönetmeye devam etmede bir organizasyon kültürü ve desteği almıyorsunuz. Bu sürdürülebilir olmuyor. Bu anlamda biz Fuzul Holding'in hem finansal kabiliyetinden hem de engin tecrübesinden ve organizasyonel kültüründen istifade ederek klasik bir girişimciye göre iki sıfır önde başladık. Aslında kurum içi girişimcileri bu anlamda ben normal girişimcilere göre daha sürdürülebilir, daha az riskli ve ülkemiz için de daha önemli bir pozisyonda görüyorum. Hatta yeri gelmişken söyleyeyim, bununla alakalı Avrupa'da ve Amerika'da Hükümetlerin geliştirmiş olduğu özel politikalar var. Bunları destekleyen, teşvik eden, bir takım istisnalar ve muafiyetler sağlayan mekanizmalar, politikalar var. Ama bizde maalesef bu kısım biraz göz ardı edilmiş. Biraz daha girişimcinin desteklendiği bir pozisyonda ilerliyoruz. O olsun kesinlikle ama bu olmadan biz çift kanatla uçamayacağımız, tek kanatla da uçulamayacağını ben düşünüyorum naçizane. Tabii biz az önce bahsettiğim gibi kurum içi girişimciliği sadece iş olsun, torba dolsun mantığıyla değil de içerideki insan kaynağını da inisiyatiflendirebilmek için bir enstrüman olarak da ele aldık. Bu anlamda biz çalışanlarla alakalı temelde üç değerlendirmemiz var. Bir çalışandan beklentimiz ilk güvenilir olması, ikincisi yetkin olması, üçüncüsü de inisiyatif alabilen olması. Şimdi güvenilirliği ve yetkinliği bir şekilde temin edersiniz ama bir çalışana inisiyatif aldırmak özellikle şu dönemde çok zor. Her şeyin mekanize ve otomatize olduğu bir dünyada, insanın ihtiyacının daha da azalmaya başladığı bir dünyada bir insana inisiyatif aldırmak daha da zorlanabiliyorsunuz. İnisiyatif aldırmakta. Yani eskiden belki babalarınız çalıştığı, teşvik mesai yaptığı arkadaşlarıyla çok daha ciddi radikal kararlar alıp çok daha cesur aksiyonlar alabiliyorken şimdi bir çalışana bir hususu emanet ettiğin zaman belki de ya ben kendi tasklarım belli, görev tanımım belli, organizasyondaki rolüm belli, niye bunun dışına çıkayım ki gibi içgüdüsüyle bir yaklaşım sergileyebiliyor. Bunu kırmak çok önemli. Biz şirketimizde aslında çalışanların bu inisiyatifi alabilmesi için Rubik Para'yı biraz daha onların üzerine inşa ettik diyebilirim. Onların eliyle bir yere getirmeye çalışıyoruz diyebilirim ve bunun da ekmeğini çok yedik. Yani bir örnekten yola çıkacak olursak biz holding içerisinde iştirakların bir sinerji içerisinde çalışmasını istiyoruz. Çünkü hepsi birbirine aslında çapraz satış yapabilme ihtimali olan şirketler. Ama bu bizim sadece bir ukdemizde kalan talep olunca bu gerçekleşemiyor. Bunun aslında ilgili iştirakları genel müdürleri eliyle gitmesi gereken bir duruma geliyor. Biz mesela Rubik Para'da bu anlamda o tanıdığımız inisiyatifle, orada içeride oluşan atmosferle diğer bir iştirakımıza farklı bir servisi benden bağımsız verebildik. Arsa satışı yaptığımız bir şirketimize Rubik Para'dan bir post tedarik etmek yöntemiyle kredi kartıyla Türkiye'deki ilk arsa payı satışını biz gerçekleştirdik. Yani bu inisiyatiften de böyle bir inovasyon doğdu diyebilirim. Malumunuz konut kredilerinin limitli olduğu, faiz oranlarının çok yüksek olduğu bir dönemde biz aslında Rubik ve o iştirakımızın oluşturduğu sinerjiyle dolaylı bir konut kredisi üretmiş olduk diyebilirim. Yani bu inisiyatifin ortaya koyduğu ciddi bir inovasyon oluyor ve bu inovasyonun doğurduğu katma değer şirketinizin ticari anlamda ölçeğini katlayabiliyor diyebiliriz kısacası. Yani bu anlamda ben buradan beni dinleyenlere de nacizane özellikle işverenlere memur zihniyetli çalışandan inisiyatif alan çalışana geçmek için bu tarz atılımlar yapması gerektiğini nacizane tavsiye edebilirim. Özellikle günümüzde bu insana duyulan güven kaybı da aslında yapay zeka trendinin ortaya çıkması gibi önemli bir sebeplerden biri, önemli sebeplerden biri diye düşünüyorum. Yani zaten biz insana güvensek, ve onu yetkilendirsek onun ortaya koyacağı inisiyatifin ölçeği, onun bereketi çok iddialı olacak belki ama bence yapay zekada yok. Dolayısıyla biz biraz da buna inanıyoruz. Tabii bu demek değil ki yapay zekaya dair yatırımlar yapmıyoruz veyahut da teknoloji ekibimizle alakalı bir takım inisiyatifler almıyoruz gibi anlaşılmasın. Özellikle Rubik özelinde biz yapay zeka tool'ları geliştirdik. Hani oraya çok spesifik olduğu için girmek istemedim ama fraud gibi dolandırıcılık, sahtekarlık, kredi skorlaması gibi bir takım işlerimizde aslında makine öğrenmesi yoluyla yapıyoruz. Ama işleri optimize etme kısmında hala teknolojinin önemi çok fazla. İşleri ölçeklendirme kısmında yine teknolojinin rolü var ama insanın rolünün hala daha fazla olduğunu ve o insanın da inisiyatif alan insan olduğunu naçizane düşünüyorum diyebilirim.
Efendim, yapay zekadan bahsetmişken hazır. Yapay zeka finans dünyasını yeniden şekillendirmede önemli bir yere sahip ve önemli yere sahipliği de giderek artacak. Daha da büyük bir önem arz edecek yani. Siz de bu bağlamda fintech sektörü üzerinde düşünecek olursak yapay zekanın uzun vadeli etkilerini nasıl düşünürsünüz?
Şimdi yapay zeka dediğimiz kavram bin dokuz yüz kırk yedi yılında aslında Alan Turing adlı şahsın konferansta ilk defa zikrederek ortaya koyduğu bir kavram. Dolayısıyla günümüzde çok yeni bir kavram, sanki yeni icat edilmiş gibi kulağa gelebiliyor ama İkinci Dünya Savaşı sonrası o postmodern dönemde ortaya çıkmış bir atılım diyebiliriz. Yapay zeka ile alakalı enteresan olan husussa o dönemden bu döneme kadar bir kış uykusuna yatmış olması. Yani bin dokuz yüz kırk sekizden günümüze neredeyse var yetmiş yıl. Dolayısıyla bugüne kadar bu kavram niye ortaya çıkmadı? iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi ikide tekrardan alevlendirecek olursanız büyük teknoloji şirketlerinin bunu gündeme alıp bununla alakalı medyada da bir takım yansımaları artırmasıyla bizim de artık gündemimize girdi. Tabii yapay zekanın bize kazandırdığı çok fazla yenilik, otomatizasyon, verim anlamında optimizasyon vesaire enstrümanları oluyor ama biraz trend ve timing önemli ben diye düşünüyorum. Yani bugün yapay zekanın yapabileceği çok şey var ama biz ona hazır mıyız? İşte belki hatırlarsınız Google, Google Glass diye bir ürün çıkarmıştı o zaman, çok iyi hatırlıyorum. Gözlüğü takıyorsun, işte o gözlük üzerinden bir takım bilgileri edinebiliyorsun, bazı şeyleri kaydedebiliyorsun. Klasik bir gözlüğün çok ötesindeydi. Hatta işte Google'ın kurucusu Sergey Brin ona özel bir lansmanda tanıtmıştı. Time dergisine kapak oldu vesaire. Bu gözlük hayatımızı değiştirecek diye bir algı tesis edildi. Şu an nerede o gözlük? Yok. Dolayısıyla ihtiyaç ve talep dengesine göre hareket edilmesi gerekiyor. Biz yapay zekaya ne kadar ihtiyaç duyuyoruz ve onu ne kadar talep ediyoruz? Onun bize sunduğu fırsatlar ne kadar? Arada bir asimetri var. Şu an zaten teknoloji çok hızlı gelişiyor. Bugün ChatGPT'nin vesaire yapabildiği çok fazla şey var. Biz ona ne kadar ihtiyaç duyuyoruz? Ona dair ne kadar farkındalığımız var kısmı soru işareti. Dolayısıyla burada fintech'te de aynı şekilde backend'de, arka tarafta yapay zekaya dair bankaların ve finansal teknoloji kuruluşlarının çok fazla ürün ve servis geliştirmesi var. Özellikle siber güvenlik alanında yapay zeka çok önemli. Kredi skorlama alanında, müşteri deneyimi dediğimiz o kullanıcı deneyiminin optimize edilmesi anlamında yapay zekayı kullanıyoruz. Fintech burada bankacılığa göre bir parça önde de diyebiliriz. Ama bunun ben biraz marketing kısmını sıkıntılı görüyorum. İşte bir dönem ülkemizde lokmacılar patır patır büyümüştü ama yok oldular. Wafflecılar hala duruyor. Ben biraz daha wafflecılar tarafındayım. Bir şeyleri reklam olsun, biraz biz de ön planda kalalım, gündemi takip ediyoruz mottosuyla her yerimize yapay zeka var gibi davranmaktan ziyade yapay zekayı nerede faydalıysa, şu an günümüzde nerede lazımsa orada kullanıyoruz. Gereğinden fazla kullanmamaya da özen gösteriyoruz. Çünkü bize makineleşen insan değil, insanlaşan makine öğretisine vurguluyorlar. Sürekli onu pompalıyorlar. Ben bunu çok sağlıklı görmüyorum. İnsanın ruhuna, felsefesine aykırı hareket eden bir dünyaya doğru gidiyoruz. O yüzden burada yapay zeka kullanımını da ihtiyacımız kadar sağlıklı bir alanda yönetmemiz gerektiğini düşünüyorum. İşimiz için de bu aynı şekilde geçerli.
Efendim peki son olarak şimdi bir girişim oluşturmak önemli ancak sürdürülebilir olması için de bazı hedefler konulması da oldukça önemli. Sizin Rubik Para olarak geleceğe dair koymuş olduğunuz hedefler nelerdir ve bu anlamda genç girişimcilere ya da genç girişimci olmak isteyen arkadaşlarımıza tavsiyeleriniz nelerdir?
Biz Rubik Para olarak elektronik para ve ödeme kuruluşu lisansına sahip bir şirketiz. Bu dikeyde hizmet eden Merkez Bankası'ndan lisans almış seksen sekizden fazla şirket var ve bunların hepsi bir alana odaklanmış ve o dikeyde kendini geliştirmeye çalışırken artık trendin bütünleşik finans dediğimiz bir platform ekonomisine doğru gittiği bir yerde herkesin her şeyi yapmaya çalıştığı bir evreye doğru ilerledi sektör. Yani bu sadece bizim sektörümüz özelinde değil, diğer sektörlerde de görüyorsunuz. İşte markete gidiyorsunuz. O markette sadece gıda satılırken eskiden artık telefon bile satıldığı bir döneme girdik. Dolayısıyla burada da biz maalesef bu trendin, yaklaşımın esiri olmak durumunda kaldık. Ama buradan da nasıl istifade ederiz, buna karşı nasıl bir strateji geliştiririz yaklaşımıyla oturduk, düşündük, çalıştık ve biz burada One Stop Payment Provider dediğimiz aslında ödeme ekosistemindeki tek durak noktası olmayı sağlayacağımız bütün hizmetleri, yani bir bireyin ve işletmenin finansa dair, finansal hizmetler anlamında bütün taleplerini karşılayabileceğimiz bir çözüm noktası olmak için kendimize bir hedef belirledik. Kızıl elmamız bu. Bu yolculuk çerçevesi içerisinde şu an temel olarak dijital cüzdan servisimizde bireylerin para transferlerini, alışverişini, cashback fırsatlarını, fatura ödeme servislerini ve oyun pin alma gibi farklı bir takım servisleri de sağlayan bir nevi bir süper aplikasyonumuz var. Yine işletmeler nezdinde sanal posuyla, fiziki posuyla, hatta telefonları post makinesine dönüştürdüğümüz soft post servisimizle tahsilatlarını alabilmek için ellerinden geldiğin bütün enstrümanları ortaya koyduğumuz bir hizmetler yelpazesi var. Tabii bütün bunlar olurken arka tarafta özellikle şirketlerin mali operasyonlarında en çok beklenen açık bankacılık servisi. Tek bir panel üzerinden bütün banka hesap hareketlerini yönetebildiğiniz, yönlendirebildiğiniz o servisi şu an yazıyoruz. Onu da tamamladığımız zaman İşletmeler nezdinde özellikle tahsilatlarını alabildiği, banka hesap hareketlerini yönetebildiği, hatta çalışanlarına tanımladığı dijital cüzdanıyla veyahut da müşterilerine sunduğu dijital cüzdanıyla bir takım cashback fırsatları ve ücretsiz, masrafsız bankacılık hizmetlerini alabildiği B iki B C ile, B iki C C ile, B iki E C C ile ona bir finansal ekosistem sunuyoruz. Niyetimiz burada ileri vadede bu işi nereye dönüştüreceğimizle alakalı güzel bir niyetimiz var, bir planımız var. Önümüzde aslında sektörde iki temel yolculuk var. Ya buradan bankaya dönüşüyorsunuz veyahut da bankacılığın yapabileceği ama banka lisansı olmadan o hizmetleri sunabileceğiniz dolaylı bir yol var. İşte servis bankacılığı dediğimiz yönetmeliğinde yayınlamış olduğu şekilde o yöntemler aracılığıyla bir bireyin ve işletmenin bütün finansal taleplerini ve ihtiyaçlarını karşılayacak noktada olmak istiyoruz. Fintech'i ben Rubik Para'dan bağımsız fintech sektörü içinde fintech'i bizim bankacılık, global bankacılık sektöründe kaçırdığımız pazar payını tekrardan elde edebilmek için de bir fırsat olarak görüyorum. Yani bugün örnek verecek olursak Almanya ağır sanayi ekonomisinin olduğu bir yer. Dolayısıyla daha çok materyal teknolojilerde ön plana çıkmış bir şirket. Ama yazılım dünyasında Amerika önde. Onu yakalamak için onun girdiği işte Meta'nın, Twitter'ın vesaire farklı modellerini uygulamak yerine S A P'yi tercih ederek mesela yine yazılımı ama reel sektöre fayda sağlayacak bir yazılımı üretimi, üretime koymuş. Bu tarz bir yaklaşımla yazılım dünyasına yine bir yerden yakalamaya çalışmış Almanya, gerisinde kalmamak için ve iyi bir yere de gelmiş. Spesifik bir örnek olsun diye anlattım onu. Şimdi bizde de aynı şekilde bankacılıkta evet biz çok iyiyiz. Avrupa'nın, Amerika'nın ötesindeyiz gerçekten. Teknolojik anlamda da söylüyorum bunu, operasyonel anlamda da. Ama globalde bankacılık ve finans ekosisteminden aldığımız paya bakacak olursanız gerideyiz. Hatta kendi sektörlerimizde yabancı yatırımlar çok ağırlıklı. Hem Orta Doğu'dan hem Avrupa'dan hem de Rusya'dan görebilirsiniz satılan bankaları veyahut da fintech girişimleri var, yatırım alanlar. Bizim yurt dışında yatırım yaptığımız, yurt dışında satın aldığımız veyahut da orada kurup o pazarı domine ettiğimiz bir dünya fintech konseptiyle mümkün. Geleneksel bankacılık iş modeliyle, çünkü yurt dışıyla mücadele etmeniz, globaldeki o oyuncularla mücadele etmeniz çok zor. Ama fintech'te bu yolu hızlıca almanız çok daha mümkün. Günümüzde eskiden olsaydı, orta çağ konuşuyorum, bir ülkenin, bir imparatorluğun başka bir imparatorluğu yakalaması belki yüz yıl alıyordu, iki yüz yıl alıyordu, savaşlar vesaire. Ama günümüzde beş yılda on yılda trendler değişiyor. Yıkıcı trendler gelebiliyor ve bu sizi bir anda geçmiş kayıplarınızı telafi edebildiğiniz hızlı bir edinim sağlıyor. Bu anlamda fintech'te ben gelecekte geçmişteki globaldeki bankacılık ve finans ekosistemindeki kayıplarımızı telafi edebilecek bir ivme görüyorum, bir potansiyel görüyorum. Bize bu anlamda ne ihraç edebiliriz, ne yapabiliriz diye araştırıyoruz. Gençlere tavsiyem, ben bir genç MÜSİAD'lıydım. Genç MÜSİAD'lının emeklisi olmaz rahmetlisi olur diye aramızda latife ettiğimiz bir mottomuz da vardı. Nitekim yine genç MÜSİAD'larla birlikteyiz. Gerçekten bırakamıyoruz, bırakmıyorlar. Genç MÜSİAD'ı ben gençlere tavsiye ediyorum. Genç MÜSİAD benim geçmişimde sosyal sermayemi biriktirdiğim çok önemli bir kaynak oldu. Genç MÜSİAD'da edindiğim dostluklar benim bugün burada konuştuğum konularla alakalı vizyonumu açma ve geliştirme konusunda bana çok destek oldu. Farkındalığımı geliştirdi. Bugün sosyal medya ve dışarıdaki eğlence sektörü çok geniş bir yelpazeyi barındırıyor. Yapabilecekleriniz çok fazla. Vakit harcamak isterseniz çok şey var. Ama kaliteli bir ortamda kaliteli bir iş yapmak istiyorsanız bir söz vardır. Masaya oturduğun zaman en salak sen ol diye ki diğerlerinden istifade edebil. Eğer o masadaki en zeki sensen o masada kalk. Çünkü senin kazanacağın bir şey yoktur. Ben Genç MÜSİAD'da tabiri caizse hep alan tarafta olduğumu hissettim. Bu da bana çok şey kattı. Dolayısıyla Genç MÜSİAD'la alakalı gençlere tavsiyem, sadece Genç MÜSİAD üzerinde konuşmuyorum. S T K hayatına önem vermeleri ve iş dünyası üzerinde eğer bir girişimleri olacaksa hem profesyonel olarak hem de kendi girişimleri olarak bu tarz etkinliklere ve gruplara katılarak network'ünü geliştirmelerini naçizane tavsiye ederim.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok istifade ettik. Umarız dinleyicilerimiz de istifade etmişlerdir. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Teşekkürler, sağ olun.
Kıymetli dinleyicilerimiz, bugün Rubik Para Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Reşit Yusuf Akbal Beyefendi misafirimizdi. Efendim tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.